Arkadaşlar bugün sizlerle çay ocağı part beş geldi. Bu arada çok video atmıyordum. Baktım yüz on iki abone olmuşuz. Sizi de özlediğimi düşündüm. Çok video atmıyordum çünkü. Evet arkadaşlar. Videoya geçeceğiz de. Kurtağı bir şey demek ister misin? Derim, ay düştüm. Bekle Me- Messi, Messi. Pişt, lan ayakta mı uyudun lan? Kalk. Ha efendim, video mu başladık? Evet hadi şimdi videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Piş. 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 Messi kalk. Ah ne oldu, sabah mı oldu? Ya sanki sabah olmadı ya. Sabah olmadı değil mi? Uyumaya devam. Piş, lan sokaktayız, yapma şunu. Hadi arabaya bin, çay ocağına gidiyoruz. Kahvaltı yedim mi? Yemedik yemedik. Tamam al sandviç ben yiyeyim. Çok iyiymiş. Hadi artık arabaya geçelim mi? Hadi kalk. Değil mi? Geçelim. Messi hadi kalk artık. Af, tamam kalktım kalktım. Şükür kalktın ya. Hadi arabaya. Arabaya mı? Daha yeni kalktık. Hadi çay ocağına gidiyoruz. Ya kardeşim ne yere düşürüyorsun beni? Hadi atlıyorum. İlk ben. Messi Messi Messi. Ya ne Messi'si, şöyle kutu atlayışı. Kilo red, mujlu red mi dedin sen? Hayır hayır. Kilo oralet. Abi ner nereye gidiyoruz lan? Karşıda ya. Her zamanki yerde. Şurada değil mi? Fotoğraf koymuşlardı. Evet şu arabayı bir fark edelim. Şuraya koydum. Hadi atla. Messi oralet mujlu. Ne oralet ya? Kivili, mujlu, kivili, kivili, oralet. O oralet dermişim kivili. Hadi artık iyi. Alalım şu oraletleri. Bence de. Artık oraletçiye geldik. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet. Bize kivili o kivili oralet ve mujlu oralet alabilir miyiz? Hemen. Hadi Goretzka git al. Ben niye alıyorum? Hadi git al dedim. Garson. Ya, tamam alıyorum ya.
Dıt. Evet bu kivili. Pardon düştü. Lan. Masa da düştü. Pardon. Kardeş tamam anlarız. Masa düş. Tamam. Ki oralet düşmüş tamam aldım. Nasıl masa düşüyor ya alın. Kibili oralet. Lan bizim her gittiğimizde de çok hızlı yapıyor ama. Neyse içelim biz. Bitti, yenisini al. Hadi git sen al. Garson ya. Yenisini yapalım. Bitti. Alın. Teşekkürler. Hazır mısın Messi? Bir, iki ve üç. Oh, yine bitti. Ya kardeşim siz de ne yapıyorsunuz? Her şeyi bitiriyorsunuz ya. Alalım o zaman. Arkadaşlar hepsini bitiriyor. Bize ne oldu? Lan oralet düşmüş. Evet hazır. Hop. Ya yok artık. Bir saniye bile olmadı. Biz öyleyiz kardeşim. Hadi iç. Bitti. Doydunuz mu? Kurtar yeter mi? Yok yok gitmez. Ya. Bitti. Oo yok artık. Messi uykuya kaldı. Neyse. Hadi bu son. Bitti. Ücretiniz altmış T L. Oo indirim gelmiş. Evet altmış T L. Ama Messi ben verecektim ya. Olsun hadi. O be. Garson aldım parayı. Garson mu? Oraletim mujlu. Çay ocağına gittim oraletim mujlu. Mujlu kalmadıysa. Ne mujlusu ya? Oraletim kibili. Oraletim kibili. O o. Ya bak yarışma yaptık. Zaten part altıda belirlenecek. Devam edecek. Görürsün. Görürsün sen görürsün. Hemen e, kendimi iyi hissetmiyorum. Nasıl? İyi misin Messi? Hayır hiç iyi değilim. Hmm, hastaneye gidelim. Hastaneye gidelim mi? Gerek yok. Hadi gidelim Messi. Hayır hastasın hadi. Messi. Hadi gidelim.
Ah gel. Doktor bey, Messi iyi mi? Hast karnı ağrımışa benziyor. Siz neler yediniz? Orada içtik. Ne kadar? Bayağı fazla içtik. Fazlası zararlı olduğu için Messi'ye aşı yapmamız gerek. Tamam, hemen hemen yapalım. İyileşecek mi? Evet, iyileşecek. Messi, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Ha, burada ne? İğne mi yapacağız? Ya hemen. Hmm. Ya iğne yere uçtu. İğne elimden kaydı. Kardeşim, ah. Doktor iyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Şunu hemen koluna. Hmm. Evet, şimdi daha iyi olacak. Değil mi? Olur mu doktor? Bak o kadar iğne yaptınız, bir şey yaramadı. Messi iyi misin? Biraz daha iyiyim. Doktor iyi ol olacak mı? Çok hasta. Doktor anlamıyor musunuz? Ne oluyor? Nefes alamıyorum. Hemen getirin hemen. Hemen alın doktor alın. Nefes şeyi. Evet, nefesimi alabiliyorum. Doktor ne yapacağız? Bilmiyorum. Doktor bir şey yap. Doktor diyorum. Sadece bunu bir tane aşı ile yapmamız lazım. Ne? Normal aşı. Hani ne aşısı doktor ya, iyi misin sen? Ya söylersem kötü olur. Ya ne? Yemek aşısı. E, e, bizde ya onun için mi istedin ya? Dırıt. Uçtun mu sen lan? Yo, ben iyiyim. İyi misin? İyi. Bu ne? Ee, yemek aşısı. Doğru. Nereden buldun lan? Ha, Messi düşecek. Aa, düşmez o. Servis yeme yemek de yok mu? Daha yeni yemek aşısı yapıyoruz. Ne yemeği ya? Hadi hemen aşını vuralım. Aa! Bitti. Aa, artık daha iyi hissediyorum. Parayı verir misiniz? Kaç T L? elli T L. Teşekkürler. Hmm. Biraz yemek servisi yapsın, yapmamız gerekir. Messi ne istiyorsun?
Ee, çorba. Senin istediğini mi yapacağız? Doktor ne alabilir? Sadece tavuk suyu ve çorba. Tamam. Hemen getirin hadi. Messi acıktı. Alo, size diyorum. Ya getirdik getirdik. Artık daha iyiyim. Evet, artık eve gidelim mi? Gidelim. Bence biraz yemeğini ye. Tamam tamam. Yorgunum zaten. İki saat sonra. Artık eve gidelim. Ah, tamam hadi atla. Geldik geldik. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona erdi. Diğer bölüm kimin kazandığı belli olacak. Görüşürüz.